dili Çi Ermeni şerefsizleri torpaklarımızı yıkşar etmiştiler. Hele bu da az değilmiş ki torpaklarımıza ad da koymuştular. Verdizol yok, Latin. Şuşi yok, Şuşa. Karbatal yok, Çelbeden. İravanyan yok, Kozalı. Matuni yok, Kozavent. Akna yok, Ağdam. Jarakan yok, Cebrail. Vara Sen gram. İşte buna yok kan çendi. altından alınmasına göre başta cana prezentimiz Ali Baş Komandanımız İlham Aliyev olmakla Karabağ'da tarih yazan askerlerimize zabitlerimize, reşadetli şahadetli ordumuzu korusun. Amin. Allah Karabal gazilerimize şafa versin. Amin. Allah şehitlerimize rahmet eylesin. Şehitlerimizin ruhu karşısında baş eğirem. Şehit analarının ellerinden öprem. Karşısında baş eğirem. Şehitler ölmez ve